Evet, Peçevi İbrahim, bu da on yedinci yüzyıldaki tarihçimiz. Daha çok kaleme aldığı tarihi Peçuylu tarihi diye geçiyor. Peçevi tarihi diye geçiyor. Peçevi İbrahim, eserin ismi Peçevi tarihi. Bunun en önemli özelliği şudur. Genellikle testlerde bu karşınıza çıkar. Batılı kaynaklardan yararlanan ilk tarihçidir. Tamam. Burası önemlidir. Yani mesela Aşık Paşazade ilk tarihçimizdi. Peçevi de batılı kaynaklardan yararlanan ilk tarihçi. Ta-, genellikle bu tarihinde Kanuni Sultan Süleyman'ın cülûsundan, tahta çıkışından dördüncü Murad'ın vefatına kadarki olayları anlatmış bu tarih kitabında. Koçi Bey, Koçi Bey'i tarihten de siz biliyorsunuzdur. Burada bizim için önemli. Ee, dördüncü Murat ve Sultan İbrahim'e devlet idaresinde yol göstermek üzere kaleme aldığı Koçi Bey Risalesiyle ünlüdür. Burası bizim için önemli arkadaşlar. Yani edebi dili, bir nesir dili olduğu için, orta nesir olduğu için edebiyatıyla ilgilendiriyor. Ee, ilk risalesi devlet idaresinde gördüğü yolsuzluklar hakkında bin altı yüz otuz birde padişah arz ettiği bir rapordu. İşte bu rapor bizi ilgilendiren kısım. Demek ki Koçi Bey'in en azından Koçi Bey Risalesini bilmemizde büyük fayda var. Şimdi soru bazen böyle geliyor. Böyle bir metin veriyorlar. Hangisi söylenemez diyor. İşte Yanman tarihinde yazdığı üzere İspanya küffarı İstanbul'u Yanko bin Madyan'dan sonra işgal edip yakıp yıkıp yağmalarlar. Ayasofya Kilisesi'nde olan bütün değerli heykelleri nice bin hazine değerinde mücevherleri alarak gemilere koyup İspanya'ya doğru giderken Allah'ın emriyle büyük bir fırtınaya yakalanırlar falan. Bir seyahatname olabilir çünkü gidilen bir yeri anlatmış. Gözlem gücünden olabilir ama sicillerle, ahenklerle oluşturmaya çalışmış diyemeyiz. Çünkü okuduğumuzda ne yapıyoruz metni? Anlayabiliyoruz. Anlayabildiğimiz için de o zaman cevabımız Ceyhan olur. Böyle gelir sorular. Şimdi geldik süslü nesir ve temsilcilerine arkadaşlar. Ee, ki bunlara dikkat edeceksiniz. En çok da buradan gelir zaten karşımıza soru. Yine bunlar söz varlığı ağırlıklı biçimde Arapça, Farsça kelime ve tamlamalardan oluşur. Yani neredeyse hiç anlayamayız. Eş anlamlı ve secili kelimeler kullanılmasına özen gösterilmiş. Şiirdeki katı kurallar bu nesir içinde uygulanmış. Yani şiirdeki kalıplaşmış ifadeler, Arapça, Farsça ağırlıklı tamlamalar, kelimeler nasıl şiirde çok kullanılmışsa bu süslü nesirde de aynı şekilde yoğun bir şekilde kullanılmış. Sade nesre göre daha dar bir çevrede itibar görmüş. Yani okumuş üst kesime hitap etmiş. Sanat yapma amaçlanmış, söyleyişe önem verilmiş, secili ve cinaslı uzun cümleler kullanılmış.
Yüksek zümrenin rağbet ettiği bir süslü nesirdir. Bunlar da ilki Sinan Paşa, Latifi, Aşık Çelebi, Kemal Paşazade, Naima, e, Nergisi, Veysi, yirmi sekiz Çelebi, Mehmet, Nabi, Fuzuli bu nesrin örneği. Tabii biz bunları Nabi'nin Tuhfetül Haramayni, Siyer Veysisi, Münşaatı, Fuzuli'nin Şikayetnamesi de yine buraya gidecek. Ama siz böyle süslü nesir deyince şu isimleri adınıza nakşetmeniz lazım. Bak, burası çok önemli. Bunları çok iyi bileceksiniz. Ee, Sinan Paşa'yı, Veysi'yi, Nergisi'yi, Nergisi. Bunlar bunu on beşinci yüzyıl diye çok iyi bilmeniz lazım. Bu ikisini de on yedinci yüzyıl diye süslü nesrin e, gelmiş geçmiş en önemli temsilcileri bunlardır. Süslü nesir deyince hemen bunları sayabilmeniz lazım. Sinan Paşa, Veysi, Nergisi diye süslü nesir dediğinde hemen bunları sayabilmeniz gerekiyor ki süslü nesir sorularını çok daha kolay yapasınız. Şimdi geldik bunlardan Sinan Paşa. Süslü ve sanatlı nesrin ilk temsilcisidir. Bakın bu adamı öğrenirken lütfen yüz yılıyla birlikte öğrenin. Bakın Sinan Paşa soruları yüz yılıyla birlikte verilir ve genellikle de yüz yılı yanlış verilir. O zaman iyi bileceğiz. En ünlü eseri ve edebiyatımızda ilk süslü nesir kitabı Tazarruname ya da Tazarruat olarak bilinen eseridir ama bize Tazarruname diye gelir. Yakarışlar kitabı demek. Tazarruname divan edebiyatında süslü nesirin ilk ve en önemli örneğidir. Bu eserinde seciler, rediflerle örülmüş sıra, e, sıra cümlelerle akıcı, şiirsel bir anlatım sağlanmış. Bu yüzden önemlidir, iyi bileceğiz. Bunun dışında iki eseri daha var. Birisi Marifname, bu nasihat kitabıdır. İslam ahlakını anlatmış. Bir de Tezkiretül Evliya var. Feridüddin Attar'ın Tezkiretül Evliyası'nı örnek almış. Bazı ilavelerle evliyaların hayatını burada anlatmış. Bir nevi tezkire örneği. Bunların hepsi de düz yazı arkadaşlar. Hem Tezkiretül Evliya hem Marifname hem Tazarruat düz yazıdır. E, ve Süslü Nesir'in ilk örneği olması için de bu tazarruname olduğu için de çok iyi ama çok iyi bilmemiz gerekiyor. Peki geçtik. Latifi e, Anadolu'da yazılmış ikinci tezkiredir. Birincisi sade nesir örneği olan Latifi şeyin e, Sehi Bey'in Heş Behişti'ydi. Bu da Anadolu sahasında yazılmış ikinci tezkire. Tezkiretü Şuara bazen de şu, şuradaki gibi Latifi tezkiresi olarak da karşımıza çıkar bu da. Bu eser Anadolu sahasında yazılan ikinci tezkiredir. Bu yüzden önemli. Tezkire şairlerin hayatını anlatıyordu. Tezkire alfabetik düzeni, alfabetik düzene göre sanatçıların e, dizildiği ilk tezkiredir. Bu yüzden önemli. Edebi tenkit ve hükümlerin objektifliği, nesnelliği gibi özelliklerinden dolayı orijinal bir eser kabul edilir. Yani biraz daha değerlendirmeler daha isabetli. Bu eser süslü nesir örneklerindendir. Dedik, bunları mutlaka Latifi'den bu eseri ve özelliğini bilmemiz gerekiyor. Bizim için önemli olan kısım burası.
Geldik bir tarihçiye daha, Kemal Paşazade. Bilimsel tarihçiliğin öncüsü kabul edilmiş. Bakın, bilimsel tarih dediğimiz zaman da demek ki bu adam gelecek. Biraz daha şöyle diyebiliriz, edebi süslü tarihçi. Osmanlı Şeyhülislam'ı ve tarihçisidir. Aynı zamanda bir şairdir. Kemal Paşazade'nin tarih alanındaki başlıca eseri ikinci Beyazıt'ın arzusuyla kaleme aldığı Tevarih Ali Osman. Bu aynı zamanda Aşık Paşazade'nin tarih kitabının da ismi aynı isimdedir. Ama ona ilk tarihçi diyeceğiz. E, ama bu söyleyişe dikkat ettiği için bu eser edebi nitelik taşımaktadır. Yani Kemal Paşazade e, edebi bir dille tarih kitabı yazan ilk sanatçımız. Peçevi neydi? Peçevi de batılı kaynaklardan yararlanan ilk tarihçimizdi. Aşık Paşazade neydi? O da ilk tarihçimizdi. Bakın bunların her birinin kendi içinde bir ilki var. Bunun da yine bu tarihçiliğinden bilmemizde fayda var. Aşık Çelebi, bu da Anadolu'da yazılmış üçüncü tezkireyi yazacak. Meşair-ü Şuara, yani şairlerin meşhurları demektir. Evet, şu kitap e, nesirde olduğu kadar nazımda da hüner sahibidir bu adam. Tezkiresinin dili ağır ve süslüdür. Bu eser Türk Edebiyatı'nın Anadolu sahasında yazılan üçüncü tezkiresi olacak. Bunu dördüncü değil de üçüncü buna. Üçüncü. Eser sadece bir şairler tezkiresi değil, aynı zamanda devrin sosyal hayatını canlı bir üslupla dile getiren değerli bir kaynaktır. O zaman bu üç tezkireyi çok iyi bilmemiz lazım. Ee, Sehi Bey'in Heşbeyiştini, Latifi'nin Tezkiret-i Şuarası'nı, Aşık Çelebi'nin Meşayih Şuarası'nı, bu üç tezkireyi, ilk üç biyografi kitabını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bak özellikle de bu tezkireleri bakın vurguluyorum. Peki Nergisi on yedinci yüzyılın en önemli e, süslü nesir yazarlarındandır. Asıl adı Ahmet. Divan edebiyatındaki süslü nesirin on yedinci yüzyıldaki en ünlü temsilcisidir. Sinan Paşa ile başlayan süslü nesir üslubunu zirveye taşımıştır. Nesirle hamse yazan ilk sanatçıdır. Normalde biz hamse yazarları beş mesnevi yazarına diyoruz. Bu adam beş tane düz yazıya da hamsedin edebiyatımızda tek ve ilk beş tane düz yazı, yani hamse sahibi olan tek kişidir. O zaman nesirde düz yazıda ilk hamse sahibi demek ki Nergisi'ymiş. Bu hamseleri içinde de en önemlisi şu Nihalistan adlı eseridir. Bak burada kitabın da resmini vermişler. Bu eser Türk Edebiyatı'nda ilk ve tek mensur hamse örneğidir. Bu yüzden de zaten karşınıza bu çıkar. Bu hamselerin içinde de en önemlisi bu e, Nihalistan'ı bilmemizde yine fayda var. Bunu bilsek bizim için arkadaşlar yeter. Bu düz yazı, bütün düz yazı kitaplarını Münşaat adlı eserinde topluyor.
Bir de Horosname diye horoz ile tilki hikayesinden ibaret bir eser daha yazmış. Bilirseniz de yine faydası var. Ama bunun mutlaka on yedinci yüzyılda en büyük süslü nesir yazarı olduğunu, nesirle hamse yazan ilk ve tek sanatçı olduğunu, bu hamselerin içinde en önemlisinin Niharistan olduğunu, düz yazılarını Münşaat adlı kitabında topladığını, Horosname adlı da bir hikaye kitabının olduğunu bilirsek fayda var. Nergisi den sonra da edebi on yedinci yüzyılın en büyük süslü nesir yazarının ismi Veysi'dir. Şair olmasına rağmen nesirleriyle ünlenmiş birisidir. Türk Edebiyatı'nda sanatlı nesrin en güçlü isimlerinden bir tanesi kabul ediliyor. Onun nesri bu alandaki diğer isim olan Nergisi'nin nesrine oranla daha sade ama yine de çok ağırdır yani Nergisi çünkü çok ağır olduğu için Veysi ona sade olsa da yine çok ağır. En önemli eseri Hazreti Muhammed'in hayatını anlattığı Siyer-i Veysi. Yani bu eseriyle ünlü. Bunun diğer orijinal adı da Dürrü't Taç denen bir eser. Demek ki bu Siyer-i Veysisiyle meşhur olmuş adlı eseri Türk Edebiyatı'nda yazılan ilk özgün siyerdir. Yani çeviri olmayan bir sanatçı tarafından kaleme alınmış ilk özgün demek ki siyerimizin adı Siyer-i Veysi. Bunu da bilelim. Dürretü't Taç da onun orijinal adıymış. Bu eser dilinin ağırlığına rağmen gerek konusu ve menkıbelerinin çekiciliği gerekse canlı tasvirleri sebebiyle hem Veysi hem de onun nesir tarzında büyük şöhret kazandırmış. E, tabi bunu Mekke dönemini anlatmış, Medine dönemini anlatacağı sırada ölmüş. Bu eseri Nabi tamamlamış. Bakın Nabi de bu eserin buna bir ek yapmış. Zeyli Siyeri Veysi diye e, bu Veysi ek demek. Yani Veysi'nin yarım bıraktığı bu siyere ek yaparak Nabi bu siyerini tamamlamıştır. Bak Nabi'ye çalışırken de bu eseri görürsünüz onda eser olarak. Zeyli Siyeri Veysi Nabi'nin, Siyeri Veysi de Veysi'nin e, yarım bırakılmış eserini demek ki Nabi tamamlamış. Bunun dışında bir de Habname diye bir eseri var Veysi'nin. Adlı eserinde döneminin tipik bir nesir örneği olup birinci Ahmet ile Büyük İskender'in rüyada karşılıklı konuşmalarını anlatır. Yazar bu eserinde Osmanlı'daki ahlaki çöküntü üzerinde de durmuştur. Yine bunu bilmemizde fayda var. Münşaat da düz yazılarını, mektuplarını topladığı yine eseridir. Bunları demek ki üç eserini Veysi'den bilmemizde büyük fayda var. Siyer-i Veysi, Dürretü Taç, Habname ve Münşaat. Peki Naima bu da ilk resmi Osmanlı tarihçisi. Diğer tarihçiler resmi değildi. Bu devletin tarihçisi. Devletin emriyle ilk tarih yazan kişi.
bin altı yüz elli beş civarında Halep'te doğan sanatçının asıl adı da Mustafa'ymış. Osmanlı tarihçine önemli bir yeri var. Eserin ismi de Naima Tarihi. Tarihi Naima, Naima Tarihi diye geçer. Neyi anlatıyor? Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde çok kullanılan, okunan bir eser olmuş. Bu eser içerik itibariyle olayları kronolojik bir sıra içerisinde nakleden geleneğe sıkı sıkı bağlı bir eser olmuş. Demek ki bizim e, önemli olan siz burada Naima'nın ilk resmi Osmanlı tarihçisi olduğunu bilmek. Bakın her dört tane tarihçi gördük. Her birinin kendine has özelliği var. Geldik yirmi sekiz Çelebi Mehmet. Evet, bu da ilk yurt dışına gönderilen ilk elçimizdir. Batıya gönderilen ilk elçimizdir. Yeniçeri Ocağı'nın yirmi sekizinci ortasında mensup olduğundan, yani yirmi sekiz numarasından olduğundan yirmi sekiz Çelebi diye anılmış. Osmanlı Devleti'nde bir elçilik göreviyle ülke dışına çıkan ilk devlet görevlidir. Zaten yurt dışına gönderilenlere sefir denir. Bugün onun karşılığı elçi. Demek ki sefaretnamesiyle meşhur olacak. Dönüşünde seyahati sırasında gördüklerini bir kitap haline padişaha sunmuş. Elçiliğini anlattı. Bak, elçilik raporu demek. Paris Sefaretnamesi. Bakın burası ya da Fransa Sefaretnamesi diye geçer. Tarihi ve edebi açıdan bu alanda yazılmış en önemli eserdir. Demek ki biz yirmi sekiz Çelebi Mehmet'i sefaretnamesiyle meşhur diyebileceğiz. Sefaretname de elçiliklerin, elçilerin anlattığı gezi türündeki eserlere sefaretname deniyormuş. Yine bunu buradan bilmemiz gerekiyor. Evet, böylece bütün nesir yazarlarını görmüş olduk. Şimdi bu nesirdeki türler ne? Bunları da karşımıza sınavda çok çıkacak. Bunları mutlaka şu isimleri iyi bilmeniz lazım. Neymiş bunlar? Tezkire, Fars ve Türk edebiyatına şairlerin biyografilerine dair eserlerin ortak adı. Ki, e, ki bunların dördünü gördük. İlki Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefaisi. Anadolu'daki ilk tezkire Sehi Bey'in Heşt Beyiş'ti. İkinci tezkire e, Latifi'nin Tezkiret-i Şuarası. Üçüncüsü Aşık Çelebi'nin Meşair-i Şuarası'ydı. Bunları mutlaka bilmemiz lazım. Seyahatname çeşitli amaçlarla yapılan seyahatler dolayısıyla kaleme alınan eserlere verilen isimdi. Burada iki ismi gördük biz. Ee, bir Seydi Ali Reis'i, diğeri de Evliya Çelebi. Yalnız bakın burada önemli bir özellik e, göreceğiz. Şimdi seyahatname düz yazı şeklinde yazılması gerekiyor. Düz yazı. Mesela bir şehri düz yazı şeklinde tanırsa bu seyahatname olur. Ama bir de şehrengiz var. Şehrengiz. Şehrengiz de bir şehri mesnevi şeklinde, yani mesnevi şiir şeklinde anlatması lazım. O zaman e, seyahatname ile şehrengiz arasında fark var. Seyahatname düz yazı olmak zorunda, şehrengiz mesnevi şiir olmak zorunda. Bakın bu ayrım da önemli. Bazen bize düz yazı bir şehri anlatan bir metin veriyorlar. Sonra seçenekte seyahatname de var, şehrengiz var. Hangisini ayırt edeceğiz? İşte şiir şekli içinde düz yazı varsa seyahatname, sadece şiir varsa şehrengiz'e gideceğiz. Şehrengiz önemli.
Münşaat da düz yazılar, mektupların bir araya getirdiği kitaplar ki münşaat örneklerini gördük. Hem Veysi'nin vardı, ondan sonra hem Nabi'nin vardı, hatırlıyorsanız Alişir Nevai'nin vardı. Tarih, geçmiş dönemlerde meydana gelen olayları, savaşları, o dönemin şartlarını göz önünde bulundurarak sebep ve sonuçları anlatan nesir türüdür. Osmanlı'da tarih yazarlarına müverrih adı verilir. Resmi tarihçilere de nişancı denir. Siyasetname devlet yönetimine dair eserlerin ortak adıdır. Ee, işte mesela Alişir şey e, Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig edebiyatımızdaki ilk siyasetnamelerden birisidir. Ee, yine bunu bilmemiz gerekiyor. Ee, Kenzül Kübera diye e, Şeyhoğlu Mustafa'nın da bir eseri var. Şeyhoğlu Mustafa Kenzül Kübera diye bir eseri var. Bu da edebiyatımızda yine siyasetnamelerden bir tanesi. Şeyhoğlu Mustafa'yı da biz gördük Hurşitnamesi'nden belki hatırlıyorsunuz. Gazavetname savaşları konu alan eserlerdir. Bakın önemlidir. Bunu daha önce sordular. Menakıbname din büyüklerinin, ermişlerinin yaşamlarını anlatan eserlerdir. Sefaretname az önce gördük. Siyasi görevlerle gönderilen elçilerin gittikleri yerlerle ilgili yazdıkları eserlerdir. İlk örneği Kara Mehmet Çelebi'nin Viyana Seyahatnamesi, en tanınmışı yirmi sekiz Çelebi Mehmet'in Paris Seyahatnamesi. Hamse beş mesneviden oluşan eserlerdir. Türk Edebiyatı'nın ilk Hamse Alişir Nevai ama bir de düz yazı hamsemiz vardı Nergisi'nin. Yine düz yazı hamsesi de var, onu da biliyoruz. Hilye, Hazreti Muhammed'in iç ve dış özelliklerini anlatan eserlere verilen isim de yine Hilye arkadaşlar. İskendername, Büyük İskender'in seferlerini anlatan eserler. Kıssa-i Enbiya, peygamberlerin kıssalarını yani hayatlarını anlatan eserler. Lugaz ve Lugaz, divan edebiyatında şiir biçimde yazılan bilmeceler. Tabi bunun diğer bir tane ismi daha var. Lugaz ve Muamma. Muamma. Bunlar bilmece demektir. Bunları bilmemizde fayda var. Mazmun, bazı kavram ve düşüncelerin ifadesinde kullanılmış, kalıplaşmış klişe benzetmeler. Nazire çok önemli. Bir şairin manzum bir eserini başka şair tarafından aynı vezin ve kafiyede yazılan benzer şiir. Bunun alaylı hali, alaylı haline de tehzil deniyordu. Tehzil, bunu da bileceğiz Nazire'nin. Yani olumlu taklit varsa nazire, alaylı taklit varsa tehzil. Bunu da sınavlarda daha önce sordular. Surname, evlenme, düğün, sünnet gibi halkın da katılmasıyla yapılan birkaç gün süren e, şenlikleri betimleyip anlatan kitaplara da surname deniyor. Demek ki düğün törenlerini anlatacak. Pentname daha önce sınavlarda yine soruldu. Öğüt vermek için yazılan şiir ya da düz yazı eserlerdir. on altıncı yüzyıl yazarı Güvahi'nin Pentnamesi de meşhurdu zaten, hatırlıyorsunuz.
Siyer, Peygamberimizin hayatını anlatmak üzere yazılan eserlerin ortak adıdır. Manzum mesnevi olarak da yazılır. Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneği de Erzurumlu Kadı Mustafa Dari'nin Siretün Nebisi zaten ilk siyer örneğimizdi. Bu kavramları mutlaka ama mutlaka bilmemiz gerekiyor. Şehrengiz, bir şehrin güzelliklerini özellikle anlatan eserlerdir. Mesnevi şeklinde olması gerekiyor. Tazmin, bir mısra veya beytin başka bir şair tarafından kendi şiirinde kullanılmasına tazmin deniyor. Velayetname, velilerin, ermişlerin yaşamını anlatan eserler. Divançe, divanın küçüğüne verilen isim. Tehsil az önce söyledik. Alay ve şaka yolla yazılmış naziredir. Nazirenin alaylı hali. Mısra-i Azer'de tek başına anlamı olan, hiçbir manzumenin parçası olmayan tek dizelere verilen isim. Mısra-i Berceste yüksek bir anlamı olan, kolayca ezberlenen, ilgi çekici dizeler ki bunları daha önce hepsini işlemiştik. Sakiname, gerçek ya da mecaz anlamıyla içki ve içki alemini överek anlatıldığı eserler. Vakanüvis, Osmanlı İmparatorluğu'nda resmi devlet tarihçilerine verilen isimdir. Bunları demek ki ben bilmem lazım ki Ö S Y M'nin sorduğu bu şu soru tiplerini yapabileyim. İşte Gazavetname'nin e, savaşları konu olan eser olduğunu bilirsen bunu doğru dersin, yapabilirsin. Münşaatın sanatlı bir dile yazılmış düz yazılar, mektupların bir araya getirdiği kitap olduğunu bilirsen yapabilirsin. Sefaretnamenin elçilerin ülkelere gönderdiği e, gözlemlerini anlattığı eserleri bilirsek yapabiliriz. Bakın tehsili yine sormuşlar. Herhangi bir manzumeyi alaycı bir şekilde tahlilse tehsil. Ama bir şehrin güzelliklerini surname anlatmıyordu. Ne anlatıyordu? Ee, şehrengizler anlatıyordu. Bu yüzden cevap da Edirne olur. İşte bu soruları yapabilmemiz için bu düz yazı, bu kavramları mutlaka isimlerini bilmemiz lazım. Peki şimdi buraya bakalım. Seydi Ali Reis'in Hindistan yolculuğunu anlatıyor, soruyor bize. İşte o Miratül Memalik'ti. Bunu ben biliyorum. Nabi'nin edebi üslubu ve içeriği de tarihi, sosyolojik, coğrafik, otobiyografik bilgiler bakımından dikkat çekilen eseri neydi mesela burada? Onu vermişler. Bakın Tuhfetül Haremeyn'i anlatırken söylemiştik. Ee, Harem'i Mekke ve Medine'ye hediyeydi. Oraya giden bir gezisini, bir yolculuğunu anlatmıştı Nabi yine burada. Eşrefoğlu Rumi'nin ki işlerken söylemiştik tasavvufun el kitabı olan Müzekkin Nüfusu. Bir de Ahmet Bican'ı da bugün işledik. Envarül Aşikin'ini mutlaka bilmemiz gerekiyor ki böyle ifadeleri yapalım. Kemal Paşazade'nin eserinin ismiyle Aşık Paşazade'nin aynıydı. Tarihi, Tevarihi Ali Osman. Edebiyatımızda bu neydi? E, Süslü Nesrin, edebi tarihin ilk örneğiydi, ilk örnek kitabı idi.
Süslü Nesrin en uç örneklerini Veysi vermişti. E, Dürretü Taç diğer adı Siyer-i Veysi'ydi. Mutlaka bilmemiz gerekiyor ki Nabi de buna bir zeyl, bir tamamlama yapmıştı. Mercimek Ahmet'in on beşinci yüzyılda yazdığı eseri mutlaka Kabusname'yi bilmemiz lazım ve bunun nasihatname olduğunu bilmemiz gerekiyordu. Şeyhoğlu Mustafa'nın on beşinci yüzyılda mensur olarak yazdığı ilk siyasetname ki oraya eklemiştim Kenzül Kübera, demek ki bilmek gerekiyormuş. Nesirle Hamse yazan ilk sanatçı olan Nergisi Hamsesini oluşturan beş yapıtını Nihalistan adında bir araya getirmiş ki Nihalistan e, onun önemli eseriydi. Bu da benim için önemli. Şimdi böylece onu bitirdik. Geldik şimdi divan e, şiirinde akımlar diye. Kısaca bunu da daha önce işlemiştik ama burada bir daha takip etmemiz lazım. Türkiye basit. Bu basit Türkçe anlamına gelir. Devrinde herkes e, Arapça, Farsça kelime kullanırken bu Türkiye basitçiler Arapça, Farsça kelime kullanmadan divan şiiri yazmayı amaçlamışlar. on altıncı yüzyılda İran şiirinin gittikçe artan etkisiyle Arapça, Farsça kelime ve tamlamaların çoğalmasına bir tepki şeklinde önce Tatavlalı Mahremi, ardından Edirne'nin Nazmi, aruz vezniyle, sade bir Türkçe ile yazmaya başlamış ve bu tarzın adını Türkî Basit koymuşlar. Anlaşılır bir dille, aruzla divan şiiri yazmışlar. Yerel söyleyişlerden yararlanmışlar. Arapça, Farsça dil kurallarına karşı çıkmışlar. Türkî Basit güçlü sanatçılarla desteklenmediği için geniş yankı uyandıramamış. İşte Türkî Basitçilerin genellikle sınavlarda bu üç temsilcisini soruyorlar. Edirneli Nazmi, Tatavlalı Mahremi, Aydınlı Misali de Türkî Basitçileri bilmemiz lazım. Demek ki Arapça, Farsça kelimeleri kullanmadan aruz ölçüsüyle divan şiiri yazan ekibin adına Türkiye Basit diyormuşuz. Geldik hikemi şiir. Hikemi şiir de öğüt veren şiir demektir. Hikemi şiir ya da hakimane şiir diye de geçer. Düşünceye ağırlık veren, amacın okuyucuyu uyarmak, düşündürmek, insana doğruyu, güzeli göstermek için yazılan didaktik içerikli şiirdir. Hikemi şiir akımı Nabi ekolü olarak da bilinir. Çünkü bu akımı kuran Nabi'dir. Hikemi şiir tarzının en başarılı temsilcisi ise Koca Ragıp Paşa'dır. Bu tarz şiirde yol gösterici, eğitici konulara yer verilir. Düşünce ön plandadır. Atasözlerine, deyimlere, halk söyleyişlerine hikemi şiir diline sık rastlanır. Anlatımın kısa ve özlü olmasına özen gösterir. Yani atasözü gibi ifadeler kullanılması lazım. İşte Necati Bey, Nabi, Koca Ragıp Paşa, Sümbülzade Vehbi, Fıtnat Hanım, Keçecizade İzzet Molla bu tarzın önemli temsilcilerindendir. Bunları da mutlaka bilmemiz gerekiyor.
Peki Sekbi Hindi. Bu da Hint üslubu demek. Yani bir nevi sembolizm. Divan edebiyatının sembolizmi diyebiliriz buna. Sekbi Hindi on dört on sekizinci yüzyıllar, on altı on sekizinci yüzyıllar arasında Hindistan'da ve Hindistan dışında yaşayan Hint felsefesi, edebi zevki ve şiirlerin etkisinde kalan şairler oluşturduğu şiir anlayışı. Yani biraz daha Hindistan'da yaşayan Türklerin ortaya çıkarttığı bir şiir anlayışı. Bu tarz şiirlerde kapalı bir anlatım benimsenmiş. Yani bir nevi Türkiye basitin tam tersi. Orijinal ve karmaşık mazmunlar denenmiş. İnce hayaller, anlamlar peşinde konuşu koşulmuş. Az kelime ile çok şey ifade edilmeye çalışılmış. Yeni anlamlara ulaşmak için yeni kelime ve terkipler oluşturulmuş. Soyut kavramlar, somut unsurlarla ilişkilendirilerek alışılmamış bağdaştırma, soyutlamalara yer verilmiş bolca. Süslü ve ağır bir dil kullanılmış. Türk Edebiyatı'nda da bu akımın en önemli temsilcileri mutlaka bilmemiz lazım. Nefi, Fehmi Kadim, Naili, Neşati, Nabi ve Şeyh Galip gibi şairler bu akımın önemli temsilcileri olmuş. Şuradaki Nabi'yi silebiliriz. Nabi'yi biz hikemi tarzının içinde alsak yetecek burada Nabi'yi görmek. Peki bir de mahalleşme akımı var. Bu da kısaca özetlersek İstanbul Türkçesi ile İstanbul Türkçesi esas alınarak halk dili kullanılan bir şiir akımıdır. Türkiye basit hareketiyle başlayan dilde sade bir Türkçeyi söyleyiş, sonraki dönemde kimlik değiştirerek şiirde yerli ve mahalli unsur, yani konuşma, sokaktaki insanın konuşma diliyle şiir yazmaya dönüşmüş. Ee, unsurlara fazlaca yer verme anlayışı çerçevesinde şekillenmiş ve mahalleşme hareketine dönüşmüş. Mahalleşmeye yerli unsurların, gelenek ve göreneklerin edebiyata girmesi de denebilir. Mahalleşme yabancı etkilere rağmen Türk zevki ve milli değerlerin korunması sonucunda ortaya çıkmış bir akım. Atasözü ve deyimlerine bolca yer veriliyor. Günlük ve sıradan olaylar şiirin konusu haline getiriliyor. Konular ve kişiler mahalli çevre, çevreden seçiliyor. İşte bu akımın da ilk izleri şurada görülüyor. Bakın Necati Bey, Baki Şeyhülislam. Ama bunlar e, kesinlikle mahalleşme akımının içinde yer değil. Mahalleşme akımını kuran kişi Nedim'dir. Ancak Nedim'den sonrakilerini alabiliriz. Enderunlu Vasıf'la yaygınlaşıyor. Zaten e, Nedim, Enderunlu Vasıf, bir de Enderunlu Fazıl var. Bu üçü mahalleşme akımının temsilcileridir. Başka yoktur zaten. Bunları yine bilmemiz gerekiyor. Peki şiirlerinde yerli unsurları daha çok kullanan Nedim bu cereyanın en güçlü temsilcisi olmuş.
Bu açıdan mahalleşme akımı Nedim'le başlamış. Nedim özellikle dil alanında kendini gösteren sadeleş, sadeleşme uygulamalarının mahalleşme cereyanı adıyla on sekizinci yüzyılda vücut bulmasını sağlamış. Nedim'den önceki şairler bu akıma kesinlikle ama kesinlikle dahil etmeyeceğiz ki bu soruyu ancak böyle yapabiliriz. İşte Sebk-i Hindi'nin temsilcilerini biliyorsak Neca, Neşati'yi ancak bunu buraya işaretleriz. Mahalleşme akımını biliyorsak mahalleşme akımında hem Nedim'e hem de buradan Enderun Vasıf'ı işaretlersin. Süslü Nesrin'in de en önemli temsilcilerinden birisi Nergisi dersin. E geriye ne kalır? Necat. İşte böyle ÖSYM'nin sorduğu bu, bu tip soruları yapabilmek için mutlaka bu süslü nesrin temsilcilerini e, iyi bilmemiz lazım. Sade nesrin temsilcilerini ya da bu akımları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi bunları geçtik. Önce şuna bakalım. Mecalisün Nefais deyince demek ki böyle sorular gelebilir. Çıkmış sorularda eseri gördüğümüzde e, heş behiş, çünkü burada ne diyor? Mecalis Nefais örnek alınarak Anadolu sahasında yazılan ilk tezkireyi sorduğu için heş behişte gitmiş olduk. Evliya Çelebi'nin eserini soruyor. Evliya Çelebi e, bizim edebiyatımızda bir eseriyle tanınır. O da on ciltlik olan Seyahatname idi. Mutlaka e, bilmemiz gerekiyordu. Sinan Paşa'nın en önemli eseriydi. E, Sinan Paşa'nın en önemli eseri Süslü Nesrin'in ilk eseri olan yakarışlar anlamına gelen Tazarruname idi. Mutlaka bilmemiz lazım. Anadolu'da yazılmış ikinci tezkireyi de biliyoruz biz bu. Hatta bu e, alfabetik sıraya göre yazılmıştır Latifi'nin. Latifi tezkiresi diye de bilinir. Tezkireti Şuara olarak da bilinirdi. Bunları böyle yapabiliriz. Katip Çelebi'nin bu eseri iki kez basılmış. Tamam. bin dokuz yüz, bin altı yüz kırk sekizde yazılmaya başladı. İlki klasik İslam coğrafyası. E, coğrafya kitabı bir tane var zaten. Cihan Numa adlı eseriydi. Demek ki bunu da buradan bileceğiz. Evet, böylece arkadaşlar e, divan edebiyatındaki nesircileri bitirmiş olduk.